Sen de.
Yani o?
Ya bu bu.
Bakayım. Bakayım labubuna.
O benim labubum.
Ay senin labubun çantanda ama o e, Emine'nin labubusu.
Labu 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 labu.
O Emine'nin labubusu. Seninki çantanda. Kromi çantan nerede Lavinia?
Kurbaça.
Kromi çantanda al. Ben sana vereyim. Ay denize gir. Hayır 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 onu olma.
Ama iyi ki çok kötü anne.
Ezersin. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun bakayım?
Saçımı tarıyorum.
Saçını tarıyorsun. Süslü kızım benim. Ay çok süslüsün. Saçlarına bir bakayım. O saçlarını kim yaptı?
Babam yaptı.
Zümra. Çok güzel olmuş ama orasını tarama, bozulur. Hani evciliğiniz nerede? Hani oyunlarınız nerede? Hani?
Oyun oynuyoruz işte böyle.
Lavinia ne oynuyorsunuz anneciğim?
Annem ama benim labubum çok kötü.
Senin labubun küçük değil anneciğim. İkisi de aynı. İkisini de aynı yerden aldık.
Yok kötü benim labubum.
İki ikisi de aynı. Hayır ikisi de aynı anneciğim.
Kötü.
Nere, kötü mü? Rengi mi kötü? Hayır seninki de turuncu. O da gri. Tamam değişin. Sen biraz Emine seninkini Lavinia oynasın olmaz mı?
Abla ben yarın zaten vermiştim ona bir aylığına, sonra sonra geri vereceğim demiştim.
Tamam sen ona şimdi kendi labubunu versen onun labubusunu al çantasından. Hani senin kromi çantan nerede Lavinia?
Burada.
Tamam al içinden gel. Al Emine. Al sen de onun labubusunu al. Getir. Getir bakalım. Kavga etmiyorsunuz ama değil mi? Ay neler de varmış çantanda. Lavinia Elsa şapkan da buradaymış anneciğim.
Aa. Takayım yakışıyor mu?
Al bakalım. Evet. Tamam hadi sen de onun labubusunu al Lavinia.
La la.
Hani kim kim evcilikte neler oynuyorsunuz? Kim anne oldu? Kim markete gitti alışveriş yapmaya?
Yapma yapma. Ben anne oldum.
Sen mi annesin?
Hayır o anne değil, o abla. Ben anneyim. O da anne.
Kim anne? Zümra sen mi annesin?
Hı hı.
Tamam.
Bu, ben de anneyim.
Lavinia sen nesin?
Benim bebeğim bu. Ben de anne.
Senin bebeğin de burada.
Ay bebeğini. Onun bebeği yaramaz.
Ay bebeğin de orada. Bak mutfak malzemeleriniz de orada.
Bu, bu çok yaramaz. Benim kızımı sevmiyor.
Kim?
Bu.
Hangisi? Anna mı? Hayır Anna çok akıllıdır. Anna yaramazlık yapmaz.
Ama şimdi yaramazlık yaptı.
Lavinia Anna, Anna bebeğini çok seviyor Lavinia değil mi anneciğim?
En sevme
Anna bebek yaramazlık yapıyor mu Lavinia?
yok.
Yapmıyor değil mi anneciğim?
Ama bunu e, e, en sevmediği, en sevmediği arkadaşı denince yaramazlık yapıyor.
Evet yapmaz. Ne zaman yaptı?
Araba bunu.
Al hadi sen de onun labubusunu al.
Deniz yaramazlık yapma.
Deniz de geldi. Hadi bakalım.
Deniz de yaramazlık yapıyor.
Sen ne yapıyorsun Zümra?
A, A, T, A, A, A.
Yemekler pişti mi? Zümra yemekleri pişirdin mi?
Aha,
Hadi bir yemek pişir bakalım da yiyelim. Ne pişireceksiniz bugün?
geldi ya.
Lavinia ne pişireceksiniz?
Ay, ay, ay kapıyı, kapıyı kapatmayı unut.
Lavinia yemekte ne var? Kapınızı örtmeyin. Hayır kapınızı örtmeyin. Ben sizi göremem oradan. Ben...
Ben oraya çek bak.
Lavinia, Lavinia bir bak bana.
Da.
LAVİNYA.
Panda dede.
Yemek ne pişiriyorsunuz? Bir göster bir bana.
Panda dede.
Bak gördün.
Panda nerede bilmiyorum ki anneciğim, kaldırdım herhalde. Bak doktor setin de buradaymış LAVİNYA.
Evet, onu bize çektik.
Evet, bunu da birazdan da doktor setinle oynayın, olur mu? Şimdi biraz bir yemek yapın.
Oynuyor panda imde.
Öğretmeninin verdiği panda, onu kaybetme. Sen bugün ödül aldın jimnastikten, o yüzden. Senin yıldızın nerede Zümra?
Bak o benim kaban.
Sana mı verdi öğretmen, yıldız mı? Sen ne aldın bugün?
Tap. Tap vermedi.
Kalp aldın. Sen ne aldın LAVİNYA?
Panda.
Panda. Sen bugün aferin aldın jimnastikte. Zümra da aferin aldı. Bugün çok güzeldiniz. Emine ile biz de sizi izledik değil mi Emine?
Ay.
Of.
Kızım hasta olmuş.
Gel bakalım buraya gel.
Elime alabilir miyim?
Hadi bir yemek yapın. Hani hiç yemek yapmıyorsunuz.
Ay doğru gördün mü?
Kim yapacak bu yemekleri? Yemekleri kim yapacak?
Benim anne. Ben. Biz. Anne.
Annem.
Kızlar siz burada oynayın tamam mı? Biz de biz ben, biz, biz anneler.
Yemekleri kim yapacak? Hadi bakalım başlayın o zaman.
Biz anneler yapacağız.
Hadi bak başlayın o zaman. Anneler bir yemek pişirsin bakayım. Ne pişireceksiniz bize bugün?
Şöyle değil. Komşu değil. Anne bu arkam pis oldu.
Hadi bakalım.
Kızım bir de
Anneciğim o terliğinin pandası.
Kızım derse.
Crocs terliğinin pandası o.
Bu, bu çok küçük olsun. Çöpleri burada bunu atalım.
LAVİNYA sen yemek yapmayacak mısın? Hadi sen de bir yemek yap.
Notayı ben yapayım. Yemek çok güzel oldu.
O terliğine ben takarım onu.
Şöyle anneme verelim yemek.
Terliğini yıkayacağım önce anneciğim. Ondan sonra takacağım bunu. Bu terliğine olmaz şimdi.
Şöyle şöyle de yaptım.
Onu kaldıralım.
Evet, çok güzel.
Tamam mı?
Bir de de yaptım.
Hadi sen bir yemek yap bakayım.
Saçı kırmızı da çocuk karnındayım.
Bir yemek pişirin. Ne yiyeceksiniz bugün yemekte? Neler var?
Bak
Pişirdiniz mi yemekleri? Bakmak istiyorum, bakmak istiyorum.
Evet.
Ay neler varmış burada.
Bir şey benim.
Bakayım ben bir sizin yemeklerinize.
Biz ben, ben kızıma süt vereceğim çünkü ağlıyor.
Evet. Sen ne pişirdin LAVİNYA? Sen ne pişirdin Zümra?
Bunları yap.
Bunları pişirdin. Onlar ne?
Yemek.
Patates, havuç, çilek, dolma biber de yapmışsınız.
Hı hı. Evet.
Aferin size.
Dolma bebek.
Aferin size. Hadi bakayım yiyin yemeklerinizi.
Do.
Bir yemeklerinizi yiyin, güçlenin.
Bu.
Bir jimnastikte güçlü olamıyorsunuz. Birazcık yemeklerinizden yiyin hadi bakalım.
Ben, ben bebeğime yemek vereceğim. Ben de çıkar.
Hani senin bebeğin?
Bu.
Senin bebeğin burada, karıştırıyorsun bak, al. Anna bebek senin, Kiraz bebek Emine'nin. LAVİNYA sen, sen labubuya mı yedireceksin anneciğim?
Hayır ama hayır ama benim
Evet.
Ama ikisi aynısına sığmaz ki.
kızım.
Sırayla gezdirin bebeklerinizi, olmaz mı?
Ama benim bebeğim yemek yiyecek şimdi.
Birazcık. O zaman sen hadi bebeğine bir yemeğini yedir ondan sonra. Hadi bakalım bebekler bir yemeğini yesin.
Bebeğim, benim, benim bebeğim nerede?
Ben bunu
Burada.
Arabayı ne yapacaksın Zümra? Önce bir yemeğini yeseydin. Önce bir yemeklerinizi yiyin.
Çocuk ben gidiyorum
Sen nereye gidiyorsun LAVİNYA?
Geldim Bak nerede?
Nereye gezmeye? E, yemeğini yedin mi anneciğim sen?
Hayır.
Yemedin mi?
Erkeğim.
Kek yiyeceksin.
Bak bunun içine koy.
Tamam, ben sana açayım. O siz kek yiyin bakalım.
Aç.
Tamam.
Hadi sabah zaten tamam.
Gel bakalım ama kavga etmek yok. Kızlar kavga etmek yok. Kavga etmeden oynayın. O bebeğini de sen arabaya oturttun ama sen nereye oturacaksın?
Ee, şuraya.
Sana oturacak yer kalmadı.
Şuraya otursana Emine.
Sana yer kalmadı. Deniz sen ne yapıyorsun orada kalemlerle?
Buldum.
Ay anneciğim senin bütün kalemlerini dökmüş Deniz Ege. Bütün kalemlerini dökmüş. Hii, Lavinia ne yapacağız?
Ama sütü döktü.
Ne yapacağız anneciğim? Bakar mısın? Bütün kalemlerin dökülmüş.
Tam yemeğimi yedim.
Hii. Deniz Ege. Deniz ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun anneciğim orada?
Hadi at.
Açayım. Tamam açayım anneciğim. Gel bakalım hadi açalım.
Nene çeke.
Neyinizi?
Yapıyorsun sen.
Ne yapıyorsun sen?
Aa.
Gel bakayım buraya. Dur sallama. Sallama. Al bakalım kekini.
Benim benim.
Hadi bakalım.
Çekeyim geri gidelim.
Hadi bakalım bir yemeklerinizi yiyin. Ondan sonra tekrar bu sefer doktorculuk oynayalım, olur mu?
Olur, sen de oyna.
Hadi bakalım. Tamam hadi bakalım.